Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle stres çağında huzurlu bir limana doğru 6 dakikada stres yönetimi konusundan bahsedeceğiz. Hepimiz zaman zaman strese maruz kalırız. Bazen kısa süreliğine gelir geçer, bazen de bizi uzun süre rahat bırakmaz. Modern hayatın bir parçası gibi görünse de stresi yönetmek ve hayatımızı kontrol altına almak bizim elimizde. Bu videoda stresten tamamen kurtulmak yerine onunla nasıl başa çıkabileceğimizi, nasıl arkadaş olabileceğimizi 6 dakikada öğreneceğiz. Çünkü hayat iniş çıkışlarla dolu ve stres de bu yolculuğun bir parçası. Hazırsanız zihnimizi ve bedenimizi bu yolculuğa hazırlayalım ve stresle uyum içinde yaşamayı öğrenelim. İnsan sosyal bir varlık. Bireyin varlığını sürdürebilmesi için iş ve sosyal ortamlarda yer alması gerekiyor. Bunun için de örneğin tiyatro, konser ve sinemaya gidebilirim. İlgimi çeken bir hobi edinebilirim. Dans etmek, resim yapmak ve balık tutmak gibi aktiviteler edinebilirim. Hedef, çözüm odaklı bir bakış açısı yaratabilirim. Bir başkasının ne düşündüğünden öte kendi hedef ve hayallerime odaklanırım. Uykumu kaliteli almaya özen gösteririm. Zamanımı öncelikli ve acil konulara göre planlayabilirim. Yoğun iş temposu, trafik, ilişkiler. Unutmayalım ki bazı şeyler bizim kontrolümüz dışında gelişiyor. Örneğin trafik sıkışıklığını değiştiremeyiz fakat buradaki algımızı değiştirebiliriz. Tüm bunlar da bedenimizde benzer tepkilere yol açarak sürekli bir stres halinde yaşamamıza sebep olabiliyor. Nefes almak hayatın kendisidir. Oprah Winfrey. Eğer stresle başa çıkmak istiyorsanız doğru nefes almayı öğrenmelisiniz. Doğru nefes almak sadece oksijen alımımızı düzenlemekle kalmaz, aynı zamanda kalp atışımızı yavaşlatır, tansiyonumuzu düşürür ve zihnimizi sakinleştirir. Peki, nasıl nefes almalıyız? İşte size basit bir teknik. Burnunuzdan derin bir nefes alın, birkaç saniye tutun ve ardından ağzınızdan yavaşça verin. Bu basit egzersizi günde sadece birkaç dakika yapmak bile stres seviyenizi düşürmenize yardımcı olabilir. Nefes egzersizleri stresli anlarda bize her zaman yardımcı olabilecek güçlü bir araçtır. Stresle mücadelede en büyük yardımcılarımızdan biri de egzersiz yapmaktır. Spor yapmak, stres hormonlarını azaltırken mutluluk hormonlarının salgılanmasını sağlar. Haftada birkaç kez yapacağınız tempolu yürüyüşler, yüzme, bisiklet sürme gibi aktiviteler stresin üzerinizdeki olumsuz etkilerini azaltmada oldukça etkili olacaktır. Hatta sadece 10 dakikalık bir yürüyüş bile ruh halinizi ve enerji seviyenizi yükseltmek için yeterli olabilir. Unutmayın, egzersiz sadece bedenimiz için değil, zihnimiz ve duygularımız için de çok önemlidir.
Stres yönetiminde dikkat etmemiz gereken bir diğer önemli nokta ise beslenme alışkanlıklarımızdır. Yediğimiz her şey sadece fiziksel sağlığımızı değil, aynı zamanda ruh halimizi, enerjimizi ve stresle başa çıkma yeteneğimizi de etkiler. İşlenmiş gıdalar, şekerli içecekler ve sağlıksız yağlar yerine taze meyve ve sebzeler, tam tahıllar, protein ve sağlıklı yağlar açısından zengin beslenmek, stresle mücadelede bize büyük bir avantaj sağlar. Ayrıca bol su içmeyi de unutmamalıyız. Yeterli miktarda su içmek, bedenimizin ve zihnimizin daha iyi çalışmasına yardımcı olur. Stresle başa çıkmanın en önemli adımlarından biri de zihnimizi eğitmektir. Meditasyon, yoga, derin nefes egzersizleri gibi zihin beden pratikleri bu konuda bize yardımcı olabilir. Meditasyon yapmak için uzman olmanıza gerek yok. Sadece birkaç dakikalığına gözlerinizi kapatın, nefesinize odaklanın ve zihninizdeki düşünceleri izleyin. Düşüncelerinizi yargılamayın. Sadece onları gözlemleyin ve geçip gitmelerine izin verin. Unutmayın, zihninizin efendisi sizsiniz. Düşüncelerinizi kontrol altına alarak stresin sizi ele geçirmesine izin vermeyin. Zihinsel rahatlama tekniklerini hayatınıza dahil ederek stresle başa çıkma yeteneğinizi artırabilir ve daha huzurlu bir yaşam sürebilirsiniz. Stres hayatımızın bir parçası olabilir. Ancak hayatımızı yönetmesine izin vermemeliyiz. Nefes egzersizleri, düzenli egzersiz, sağlıklı beslenme ve zihinsel rahatlama teknikleri gibi araçları kullanarak stresle başa çıkabilir ve daha dengeli, huzurlu bir yaşam sürebiliriz. Unutmayın, stres yönetimi uzun bir yolculuktur, kısa mesafe koşusu değil. Kendinize karşı sabırlı olun, küçük adımlarla ilerleyin ve zamanla stresle başa çıkma yeteneğinizin nasıl güçlendiğini gözlemleyin. Umarım bu video stresle başa çıkmanız için size yardımcı olmuştur. Kendinize iyi bakın, stressiz günler sizinle olsun, keyifle kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.